Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Facebook beğendirme hilesi göstereceğim. Facebook beğendirme hilesi. Facebook beğendirme. İzleyin lütfen. Tarayıcımıza giriyoruz. Ben sitenin linkini alt tarafta vereceğim video altına. Facebook'umuza giriyoruz. Pardon. Facebook'umuza girdik. Facebook'umuza girdik. Mesela ben buradan bir dakika. Facebook Enver Aslan. Mesela ben buradan güzel bir söz söyleyeyim. Mesela durun. Enver Aslan yazalım. Mesela dedim bunu dedim böyle. Mesela bir dakika. Ben bunu dedim ve bunu beğendirmek istiyorum. Ben bunu beğendirmek istiyorum. Bunu beğendireceğim mesela ben. www.bekgen.com Like me. Buna giriyoruz. Buraya tıklayın diyor. Tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Lütfen bekleyelim. Reklamı geç. Ve burayı kopyalıyoruz. Kopyaladığımızı şuraya yapıştırıyoruz. Ve giriş butonuna basıyoruz. Bastık. Giriş yap. Bunlar durum, resim, yorum oluyor. Ben ilk önce durumu göstereceğim. Diğer sonraki videolarda resim ve diğerlerinde yorum beğendirmeyi göstereceğim. Durum beğendirmeyi göstereceğim ilk önce. Az önce bunu yapmıştık. Enver Aslan, Enver yapmıştık. İşte yaptığımızda burada. Bunu beğen diyoruz. Bu burada beğen işlem başlatıyor. Ben bunu burada donduracağım. Beğen işlem bitince geri başlatacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Daha 3 beğeni.
3 beğeni. Bu iyice yükselecek. Bu iyice yükselecek. Bakın daha bitmedi beğeni işlemi. Sadece durdurmak istedim ben size. 3 kişi şu an bakın. Bu yükselecek. Göstermek istedim kaç beğeni oldu. Donduruyoruz. Arkadaşlar bitti şu an. Beğeni işlemimiz tamamlandı. Bakalım şimdi. Az önce 3 taneydi. 29 kişi oldu bu. 29 kişi. Hepsi yabancı mı derseniz? Hayır, yabancı değil. Hepsi bakın Türk. Yabancı yok aramızda. 29 kişi beğenmiş bunu. Bakın. Bakın 29 kişi beğendi bunu. Bunu 29 kişi beğendi. Onu 29 kişi beğendi. Ondan sonra bunu kapatıyoruz. Bu sayfamız açık kalıyor. Beğenimiz kalabilecek. Beğenimiz bu kadardır arkadaşlar. Bunu YouTube'da videonun altına vereceğim. Facebook'ta da videonun altında vereceğim adresi arkadaşlar. İyi günler kullanın. İyi günlerde kullanın. Enver Aslan. Beğen ve yorumu unutmayın.